Fatih Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir video geçireceğiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyete misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Eğitim, öğretim hayatınızda başarılar diliyorum. Abicim sen öyle diyorsun Fatih kardeşim de. Koronaydı, carttı, yok şu sınıfa gittik, yok 2 hafta okul yok derken kafanız biraz allak bullak ama ben sizin keyfinizi yerine getireceğim kardeşlerim bugün. Bizlere ince hesaptan muhteşem bir kutu gelmiş. Kutu açılımı yapacağız ve bugün Fortnite gameplay'ine devam ediyoruz. Fortnite'çılar burada mısın? Beğenileri bekliyorum. Açıklama kısmına koymuş olduğum linkten güvenilir bir şekilde kardeşlerim ürünü satın alabiliyorsunuz. 100 lira 150 lira civarı bandında. Şimdi okul dönemi de var. O yüzden uzaktan eğitime gene dönüş yapanlar var üniversitede vesaire. Güzel bir mouse hem oyun için hem bilgisayarınız için güzel bir performans sağlayacağını düşünüyorum. Kutu açılımını yapalım ve performansını hep birlikte görelim. Kutu kutu pense elmamı yerse. Evet arkadaşlar şöyle bir açalım. Mutlu oluyorum ya böyle tanıttığım ürünleri sizlerin alıp böyle işte Fatih kardeşimizden, Fatih abimizden görüp aldık. Memnunuz deyişiniz beni benden alıyor arkadaşlar. Şöyle buradan bir açalım bakalım ince hesaptan gelmiş kutumuz. Şimdi mouse'un arkadaşlar özelliği şu. Şimdi bir açalım, ben size anlatacağım şimdi mouse'un özelliklerini. Çok fazla mouse elime ulaştığından dolayı ben de dedim ki hani takipçilerime en uygunu, kardeşlerimize en uygunu hangisi olabilir diye ve bugün şirin mi şirin. Bakın kutusu da çok şirin kardeşlerim. Gördüğünüz gibi coin. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar şunu da mutlaka hepimiz yaparız değil mi? Şunu. Bak dinle. Haydi dur. Dursun bu, bekle, ben onu sonrasında yapacağım. Evet. Çok tarz, farklı, kutusu da çok şirin bir mouse kardeşlerim. İlk defa bu mouse'u göreceğim. Bakalım nasılmış, neymiş, ne değilmiş. Hep birlikte şöyle açarak gösterelim sizlere. Kutusu bayağı şirinmiş bu arada. Ben bunu rafıma koyarım, size söyleyeyim. Severiz böyle küçük şeyleri. Evet, burada da bir tane çıktı. Bunda da stres şey yaparız abi. Şunu da açalım. Kutumuz tam şöyle dursun. Seni de böyle yanına koyalım. Güzel dursun. Heh, evet. Arkadaşlar mouse'umuzu çıkartıyorum. Evet, Efso. Bu tam bir AWP mouse'u. Kardeşlerim şekil olarak muhteşem. Yardımcı tuşlarına bakacağız ve yan taraftaki yeri görüyorsunuz kardeşlerim. Burası benim için çok önemli. Bilmiyorum sizin için önemli mi değil mi diye ama baş parmağınızı buraya koyduğunuz işte burada bir sökülme oluyor vesaire. Buradaki malzeme kaliteli yapılmış. Belli. Bunu göreceğiz zaten şimdi oynarken. Ve mouse'un en büyük özelliklerinden bir tanesi kardeşim bu iki tane DPI tuşunu size her mouse alırken anlatıyorum. Ben genellikle buradaki tuşlara önem veren bir insanım. Bunu driver'dan da atayabiliyorsunuz. Veyahut da otomatik DPI. Yani siz oyun içerisinde DPI'nizi eğer mesela Fortnite örnek verelim arkadaşlar 1.20 ise ya da 0.80 ise buna bastığınız zaman bu bir anda 1.50 olabiliyor. O yüzden bu çok önemli.
Şimdi şöyle bir açalım arkadaşlar. Kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi mouse'umuzu taktık ve alt tarafta iki tane RGB görüyoruz ve şu noktada da RGB görüyoruz. Alt tarafına kardeşlerim koymuşlar ve yere koyduğunuz zaman şöyle ışıkları da görebiliyorsunuz. RGB olarak tasarlanmış ve mouse'un tipik olarak bakın alt tarafı. Bakın şurada bir uzun yer var. Bilmiyorum bunu dur görebileceğim. Ha şurası bak, şu siyahlığı görüyor musun? Bir de şurada küçük siyahlık var. Bu ne biliyor musunuz? Bakın. Şimdi mesela mousepad'in üstüne koyuyorsunuz ya. Mousepad'de hani daha rahat bir his verir mouse. Bakın şu an mesela burada mousepad yok şu tabanda. Tahta burası. Burada arkadaşlar o hissi veriyor. Bakın yani burada bile rahat rahat oyunu oynayabilirim biliyor musunuz? O yüzden şu alt taban çok önemli. Ben mouse ciddi anlamda çok hoşuma gitti. Çok şirin bir mouse. Bakalım Fortnite'da oynayalım. Çift kamera yapabilirsem yapacağım. Mouse'u da göstereceğim sizlere. Haydi oyunumuza geçelim bakalım. Evet kardeşlerim, oyunumuza girişimizi yaptık ve çift facecam'leyim bugün sizlerle birlikte ve kapışma takımına girdik arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bak izle şimdi kardeşim. Kapışma takımında 100'e kadar, hatta 105 level diyeyim. Şimdi bu sezon harbiden görev sistemi çok zor. Bir yorumlara gelsene kanka. Görevleri kolay yapın diye hashtag oluşturuyoruz. Epic Games arkadaşlar bizim videoları izliyor, merak etmeyin. Yorumları yazın kardeşim, bu nedir ya? Acayip zor yapmışlar ama full kapışma takımı spamlayın. Mesela ben sabah kardeşim saat 8'de geliyorum ofise. 8'den 11'e kadar hem işte arkada video giderken görevleri yapıyorum. Yeni gelen yerler şimdi yeni gelen yerlerde aha hediye kutusu görevim de bitecek, çok iyi işte bu. Hemen hızlı hızlı sandık açacaksınız arkadaşlar. Hızlı hızlı sandıklarınızı açıyorsunuz. İzle şimdi. Şu mor yerlerde bak. 1, 2, 3, 4, 5. Açın abi, spamla, çık geri yapma ama. Çünkü kill görevleri var. Ben şimdi hepsini bitirdim kardeşlerim. Diğer görevleri bekliyorum. İşte SMG ile hasar verme vesaire. Bunlar sizlere altın veriyor. Bu altınlarla altın harca görevlerinde 70k 80k TP alıyorsunuz kardeşlerim. O yüzden olabildiğince hızlı hızlı kutuları açacaksınız. Bakın hızlı hızlı kutuları tak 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 açacaksınız. Şöyle onu oradan al, bunu oraya at. Ve zırh içme görevleri var. Hepsini yaptım. 100-120'ye yakın. Ve hızlı hızlı açıyorsunuz kardeşlerim. Şimdi izleyin. Bunu aldık. Tarlaya da atlayın bu arada. Lahanaları full toplayın. Lahanalar inanılmaz veriyor. Şimdi burada çok sandık yok. Aşağı bölgede var tabii ki de. Oraya da hemen akacağız. Hiç zaten kapışma takımında circle hiç önemli değil kardeşlerim. Hiç önemli değil. 100'e kadar çok rahat yaparsınız. Full kapışma takımı atın. Çünkü hem aim'iniz hem build'iniz de gelişiyor. Hızlı hızlı anlatayım kardeşlerim. Zaman kavramı önemli bizim için. Sizlere de çok şey yapmayalım. Güzel sensitivity. Bir tık böyle bir sensitivity ayarlanması lazım. Benim eski sensitivity'lerim. Bir hediye kutusu daha mı? Görev İşte bu. Seviyor ya. Fortnite beni seviyor. Kanka ne çıktı hiç göremiyorum. Heh. Aa bir dakika şey yaptık abi. Evet yüklü sarı yüklümüze 0 TP ne verdi şimdi bu? Bir görevimiz daha ayda yeni sırtlık ve yeni kazmayı da veriyor. Zırh içme görevleri var. Onları yaparsınız. Hafif makinalı taarruz çok var. Bar veriyor doğru ama bak. Sıra dışı nadirlikte görev tamamla yaptığınız zaman bunlar inanılmaz XP veriyor kardeşlerim. İnanılmaz XP veriyor. Haberiniz olsun. 4 görevi tamamladık. Şimdi izle.
Hemen şuradan da bir sandığı alalım. Bunun asıl yeri şurası bu arada bak. Şurası. Şurayı unutmayın. Burada 20 saydım ben. 22-25'e yakın iki tanesi double olmak üzere armor kutuları var. Burası Sloan'un mekanı değil mi? Burası Sloan'un mekanı. Bakalım burada ne yapmışız. Tamam. Bağış yap, zıkkım yap. Seferberlik kutusuna bağış yap. Bak bunları hep kapışma takımında yapıyorum. Şunu da aldık. Tamam şimdi ölelim. Burada sandık var mı? Yok. Sloan olayı güzel. Şimdi arkadaşlar önemli olan şu. Ben size ne dedim? Yeni trailerlar gelsin. Bizi oyunda tut. Bu sezon Chapter 1 vari bir sezon kardeşlerim. Bu sezon ciddi anlamda çok güzel ve eski oyuncular bir kamuoyu araştırması yaptım arkadaşlar. Anketçiliğe başlayacağım artık. Eski oyuncular artık geri dönüyor. Ciddi anlamda geri dönüyor kardeşlerim. Ciddi anlamda geri dönüyorlar ve burada bir görevim var mıydı benim? Bakayım. Şuradan şey alalım. Kaç? 294. Tamam. Bunun görevleri verdi. Güzel. 115 level'ı izle. Gördün mü? 65.000 TP aldım kardeşim. Bak 65.000. Burada full kapışma takımı gireceksin. Full kapışma takımı. Bu kadar. Bak. Çat çat alıyoruz level'ları kanka. Devam. Hemen şuradan trambolin atalım. Şimdi düşünsene bak. Yeni geldik. Çok güzel bir eventti bu arada. Güzel bir event oldu. Ulan küpler geldi. Eski sezon zombi geldi. Ve eski işte bağış sistemi mesela çok güzel. Şimdi bomba atarlar da göreceğiz. Yeni mitralyözler göreceğiz kardeşlerim burada. Ve en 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 önemlisi küpler event yaptı bize. Mini eventi çok erken yaptı. İşte bu. Ve biz yakında büyük bir güncelleme göreceğiz. Büyük dediğim yani 3 GB, 3.5 GB'lik bir güncelleme olacak. Ve yeni lootları, yeni itemları da arkadaşlar biz oyunda görüp yeni trailer düşsene. Yeraltı odasına bak. Yeraltı odasında kuruluşun en altında olduğunu düşünün. Ve şurada bir tane kapı var. Bu kapıyı John C'nin açtığını düşünün. Ve John C bence buraya belki de trailer'da görmüştük yani birisi yüzüyordu. O John C olduğunu düşünmüyorum. Sanki o kadın Bambi'ye benziyordu. Gözlerinden anladık. Ve John C'nin onu kurtardığını, çünkü parçalandı. Kuruluşu tamir edip düşünsenize trailer'da şöyle bir olay oluyor. Yeraltı odasına giriyor, suları çekiyor ve kuruluşu belki de hani işte o kapıyı açıyor. O kapı trailer'da açılıyor. Biz o trailer'ı izledikten sonra oyuna giriyoruz ve o kapı açılmış. İçeri giriyorsunuz. John C'nin işte trailer'da John C oksijen tüpünü yere bırakıyor. Kuruluşun kafasını söküyor. İşte ne bileyim bir faaliyet yapıyor. Kapı açılıyor. Trailer bitiyor ve biz oyunda buraya atladığımız zaman o trailer'da olan şeyi orada görüyoruz. 3 boyutlu. Ne kadar güzel olmaz mı? İşte biz bunu istiyoruz kardeşlerim. Ben olacağını düşünüyorum. Bu arada kapışma takımında hemen şey almamız lazım. Bu çok önemli. Kill görevlerini yapın. Ben hepsini yaptım. Yeni görevleri bekliyorum. Evet bu çok iyi oldu işte.
Yeni ekipman yaşında alışma süreci oluyor hemen. Build'lerim de hızlandı. Kapışma takımı ata ata dur. Tamam. Şimdi konuşmayı bir kenara bırakalım. Birazcık aim şey yapalım. Sensitivity'yi şuradan bir tane bastım. Sensitivity önemli bizim için. Şimdi yeni ekipman alınca tabii bunun bir alışma süreci var. Kapışma takımında bol bol attıktan sonra alışabiliyoruz. Bir dakika, halat görevim de vardı galiba benim. Hedefim şöyle bir 250-300 level yapmak ama. Trambolin mi o? Yok değil. Devam o zaman. 100'den sonra çok zorlaşıyor. Yani 105'ten sonra bu görevler biraz daha şey oluyor ve XP'ler artık armorlardan az veriyor. Benim sadece demek istediğim size 100 leveli böyle yapın. Full kapışma takımı girin. 100 leveli çok rahat kasarsınız. Ya inşallah bir trailer gelir ya. Ya şunu da anlıyorum yani Fortnite contentini bitirmemek için sezondan sezona hep eventleri bilmem neleri yapıyor. Ama bir ara trailer'la bunu yap bak. Bir şey değişsin map'te. Trailer'da değişsin. Biz bunu izleyelim. Geri sayım yap YouTube'da. Benim şey görevim bitti mi o arada? Hafif makinalı hasar ver. Sensitivity'de mesela Valorant gibi oyunlarda kardeşlerim sensitivity'yi birazcık daha ağır yapıyorsunuz ama Fortnite'da çok ağır yapmayın. Çünkü 360 derece falan böyle dönen bir oyun olduğu için bu sıkıntı yaşamayın. Nerede bunlar? Şöyle bir gidelim bakalım. Aslında bir drop alsaydık güzel olacaktı. Hatta ben direkt build'imi yapayım. Seri seri build yapayım ben. Burada açılacak sandık vardır. Benim bütün hepsi bitti. Şimdi size 50 tane işte kalkan iç, 100 tane küçük iç, hafif makinalı. Bunların görevlerini komple burada hızlı hızlı yaparsınız arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Yazın bakalım bu sezon Battle Pass'e kaç puan veriyorsunuz ve en çok hangi kostümü beğendiniz? Ben Carnage'i beğendim. Ama savaş biletine hem oyunun hikayesi hem de genel anlamda güzel kostümler var mı? İçerik mağazasında olup da alabileceğim tabii ki de olur. Ama neyi bıraksam? Ulan tamam, bunu bıraktık hadi. Birazcık daha hikaye mantığı olması lazımdı. Mesela sarı küp var, mavi küp var, farklı küpler var. Küple ilgili bir şey. Kanka bu pompanın gücüne çıkamazsın. Hadi bakayım. Artık kolum, elim kendi kendine vuruyor arkadaşlar. O kadar antrenman yapıyorum ki. Sen bizdensin. Gördüm bunu da. Yeni yeni lootların gelmesi lazım oyuna arkadaşlar. Chapter 1'de hatırlıyor musunuz? Her gün bir şey geliyordu. Her gün. Easy kill. Easy kill. Şimdi şey yapıyorum. Build antrenmanı yapıyorum arkadaşlar bu özel kodlu haritalarda. Da edit antrenmanına daha geçmedim. Editlerim biraz sıkıntı, bunu biliyorum. O benim. Güzel. 150 TP. İzle.
Öldü mü o? Böyle gelirsin kucağıma. Hadi bakayım. Zırhım yok ya. Bu tarafa gelen yok. Sen bizdensin. Tamam, akalım buradan. Şuradan devam ediyoruz. Twitch yayınlarımızı kardeşlerim bu arada kaçırmayın. Ciddi anlamda güzel izlenmeler aldık. Dün de güzel izlendik. Bir de çok güzel kampanyalar var. Biz Game Power'la Twitch üzerinde bir sponsorluğumuz var ve sizlere yararlı, öğrenci kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza yararlı bütün her şeyi yapıyorum. Kanka şunu içmeme izin ver. Attım buydu. Gördün mü kanka? Bir tane daha var galiba. Gördün mü? Sakin. Sakin. Güzel. XP'ler kasılıyor. Ben bugün 120, 130 falan olurum. Yok, 130 olmam. 115, 120, 125 olurum. 125 olurum. Bu kapışma atıyorum. Zaten gameplaylerde de arkadaşlar artık göreceksiniz. Arena gelsin şimdi. Siz görün bak ben ne yapıyorum ekiple arenada. Yok edeceğim. Full build antrenmanındayım artık. Artık build'ini geliştir lan yeter. Chapter 2 oldu. Chapter 3'te manyak bir e-sporcu olarak karşınıza geleceğim bak. Söz veriyorum size. Söz verdim de daha ne diyeyim. Edit için mutlaka böyle iyi oynayan takipçilerimiz varsa bana bir öneri verebilir. Harita falan kodu atabilirsiniz arkadaşlar. Benim build'lerde aslında çok sıkıntı yok da editte sıkıntı var. Çok zor kanka böyle yani Fortnite'da cidden e-sporcu olanlara çok ayrı bir saygım var. Çünkü beyinle oynanıyor bu oyun yani. Kankam canı bir be abi. Bana mı? Gel buraya. Görmüyor musun? Bir oradan bir oraya gidiyorum ya. Her yere bakma. Aha, taarruz tüfekleriyle hasar ver. Kankam bu görev yeni mi geldi? Sabahtan beri veriyorum abi. Sabahtan beri ben hasar veriyorum. Neyse verdik. 303. Allah Allah. Hafif makinalı falan hepsini yaptım ama. Nice nice. Devam. Devam. Bak ayar oldum ona. Daha demin beni vuran tırrak. İzle. Yat aşağı oğlum. Görev yapıyorum kanka, bir izin ver. Nice. Onu galiba ben aldım. <laughs> Kardeşlerim güzeldi. Yani XP full kapışma takımından çok rahat kasıyorsunuz. Yani harbiden inanılmaz rahat. Hoppala bayram. TP'mizi de aldık. 65.000'de yaptım görevi. Buradan da TP geldi. Külçe geldi. Muhteşem. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize başarılar diliyorum kardeşlerim, öğrenci kardeşlerimize. Yakında da güzel bir çekilişle inşallah karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun.